Şöyle, evet. Bu dersimize işleyeceğimiz konu artık birinci ünitenin son iki konusuna gelmişiz. Bir peygamber tanıyorum. Hazreti İsa daha sonra hemen bunu aklına tavsiye etti. Muavvizeteyn denilen ki muavvizeteyn kavramının üzerinde duracağız. Bir sure tanıyorum. Nas suresi bunun üzerinde duracak. Şimdi birinci ünitenin sonunda göreceğimiz peygamber, Milli Eğitim Bakanlığı'nın bizden öğrenmesini istediği peygamber bir peygamber tanıyorum. Hazreti İsa başlığında. Kur'an-ı Kerim'de ismi sıklıkla geçen peygamberlerden bir tanesi. Gerçekten Hazreti İsa onun yapmış olduğu tebliğ davet metodu, gönderildiği İsrailoğulları ile ilgili yaşamış olduğu pek çok harikulade olağanüstü olaylar, e, söylediği şeyler, karşılaştığı tepkiler, aynı zamanda tarihi süreç içerisinde Hazreti İsa üzerinden oluşturulmuş olan yanlış inanışla ilgili özellikle teslis dediğimiz, yani üçleme, üç tanrı inancı dediğimiz kavram Kur'an-ı Kerim'de Hazreti İsa bağlamında sürekli olarak gündeme getirilmekte. İşte burada bilinmesi gerekli olan önemli bir kavram var. Ülül azım kavramı. Öncelikle bu kavramın ne anlama geldiğini çok iyi bir şekilde bilmemiz gerekiyor. Ne demek ülül azım? Şu anlama geliyor. Bunlar normalde 5 peygamber. Yani ülül azım dediğimiz bu peygamberler toplam 5 peygamberden oluşmakta. Hazreti Nuh, İbrahim Aleyhisselam, Hazreti Musa, Hazreti İsa ve tabii ki de son peygamber Hazreti Muhammed. Bu 5 peygambere isim Arapçada işte ona aitlik anlamı verir. Azım, hani biz Türkçe'de kullanıyoruz ya azimli, sebatlı, azim oradan gelir. Neden bu beş peygambere ulul azım yapmış oldukları davetlerdeki sabırlı, sebatlı, istikrarlı duruşları Yüce Allah tarafından sıklıkla bizlere örnek olarak gösterilmiş. Bundan dolayı bu beş peygambere ulul azım şeklinde bir kullanımda bulunulmuş. Kur'an-ı Kerim'de kendisinden sıklıkla bahsedilen Allah'ın emir ve yasaklarını yani ilahi emir ve buyruklarını insanlara açıklama konusunda çok üstün bir gayret sarf eden, muazzam bir çaba gösteren ve Allah'ın övgüsünü, takdirini, rızasını, sevgisini kazanmış olan beş büyük peygamberden biridir. Tabii bunu anlatınca öğrencilerimizin ya da insanların aklına şöyle bir soru geliyor. Diğer peygamberler tebliğ görevinde bulunurlarken sabır göstermemişler mi? Allah'ın övgüsünü ve takdirini kazanmamışlar mı? Tabii ki de kazanmışlardır ama hatta Kur'an-ı Kerim'de bir ayet var. Tilke rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. İşte bu peygamberler ki biz onların bir kısmını diğerinin üstüne kıldık. Yani onlardan üstün kıldık. Mesela Hazreti Muhammed de bir peygamber ama peygamberler içerisinde en değerlisi, en üstünü. Hatta kendisine ilahi kitap verilmiş olan peygamberler diğer peygamberlerden daha üstün bir makamda olduğunu hep söylüyoruz. Bu da tabii ki Allah'ın takdiridir. Biz böyle haşa şu peygambere yarıştıralım, bu peygambere yarıştıralım böyle bir şeyimiz yok. Biz sadece Kur'an-ı Kerim'de ve hadislerde peygamberler ile ilgili bizlere neler aktarılıyorsa onları kabul ediyoruz, onları iman ediyoruz, onları söylüyoruz. Yani ulul azım ne demek? Kendisinden bahseden beş büyük peygamber ulul azım tebliğde, davette bulunurken göstermiş oldukları üstün çaba, azim, gayret, sabırdan dolayı Allah'ın takdirini ve övgüsünü kazanmış beş büyük peygamber ifade eder. Bu kavram birazcık üzerinde durdum. Aynı zamanda 8. sınıfta da karşımıza çıkacak olan hatta LGS'de çıkan önemli kavramlardan bir tanesi.
Kur'an-ı Kerim'deki anlatılan ayetleri biz incelediğimizde Hz. Meryem ailesinden ayrılıyor. Kendisine tahsis edilmiş, kendisi için özel ayrılmış bir bölümde sürekli olarak Allah'a ibadet ediyor. Kendisi yine bu gençlik çağında kendisine ayrılmış olan özel o bölgesinde Yüce Allah'a ibadet ederken bir gün Cebrail aleyhisselam insan kılığında Hazreti Meryem'in yanına geliyor. Bak bu birinci ünitede bizim eşleştirdiğimiz kavramlardan bir tanesi. Nedir o? Biz melekler anlatırken ne demiştik? Melekler Allah'ın izniyle insan kılığına girebilir mi? Tabii ki de girebilir demiştik. Burada da görüyoruz ki Cebrail adlı vahiy meleği insan kılığına girerek Hazreti Meryem'in yanına geliyor. Ve Hazreti Meryem tabii ilk başta ilk etapta bir erkek suretinde onu gördüğü zaman senden Allah'a sığınırım diyor. Böyle bir tabii ki konuşmaları Meryem suresinde de sıklıkla geçmekte. Onu da okumakta fayda var. Tabii ki de vahiy meleği Cebrail ona kendisinin bir erkek evlat doğuracağını, bu konuda bir mucizesinin olacağını söylüyor. Tabii ki bundan sonra Hazreti Meryem diyor ki o sırada ona, benim nasıl bir erkek çocuğum olabilir ki? Halbuki bana hiç kimse dokunmamışken, yani ben çok namuslu, iffetli ve kimseye birlikte olmamışken böyle bir şey olabilir mi? Cebrail aleyhisselam Allah dilerse elbette olur. Çok böyle kısa net bir ifade. Tabii süreç içerisinde Hazreti Meryem artık o bizim biyolojik anlamda bildiğimiz hamilelik süreci başlıyor. Karnındaki çocukla birlikte insanlardan çok uzak bir yere çekiliyor. Oturmuş olduğu, yani altına oturmuş olduğu bir hurma ağacı var. Hurma ağacının dibinde iken artık doğum sancıları dediğimiz o süreç başlıyor. Doğum sancıları çektiği o sırada ilahi bir ses kendisini yönlendiriyor ve doğum gerçekleşiyor. Tabii ki bu biz bunları anlatırken tabii bu ifadeler, bu söylemler ilk başta çok basitmiş gibi geliyor ama burada işte bir kadının doğum esnası, doğum sırası, burada tek başına kalması ve aynı zamanda Allah'ın yardımı, bunların hepsini böyle geniş çaplı düşünmemiz lazım. Tabi bu doğum sürecinin sonunda artık Hazreti İsa dünyaya geliyor. Burada ayrı bir mucize daha gerçekleşecek. Şimdi Hazreti İsa ile ilgili. Şimdi Hazreti Meryem Hazreti İsa'yı doğurdu, dünyaya getirdi. Ne yapacak? Tabii ki kavminin yanına dönecek, topluluğunun yanına dönecek ve çocuğu elindeyken Hazreti Meryem kavminin, topluluğunun yani mahallesine geri dönüyor diyelim. Tabii ki kavmi de Hazreti Meryem'i kucağında görünce ona haşa bir takım iffetsizlik, bir takım yani yüz kızartıcı davranışta bulundun. Yani gayrimeşru bir işte bulundun diyerek Hazreti Meryem'i tabii ki de suçlamaya başlıyor o sırada.
Hatta şöyle ifadesi Kur'an-ı Kerim'de de geçiyor. Ey Meryem, gerçekten sen çok iğrenç bir şey yaptın. Ey Harun'un kız kardeşi, halbuki senin baban da kötü bir insan değildi. Annen de iffetsiz değildi. Yani senin annen baban bu kadar pak, tertemiz, soylu, asil, namuslu, iffetli, karakterli, şahsiyetli birer insanlarken sen böyle bir çocuk dünyaya getirerek çok iffetsiz, çok çirkin bir iş yaptın diyor. Tabii ki Allah korusun böyle bir ithamla da maruz kalmak çok kötü bir durum. Tabii ki bunun üzerine henüz beşikte olan Hazreti İsa bir mucize eseri konuşuyor. Ama tabii ki Hazreti Meryem o sırada konuşmuyor ve çocuğu işaret ediyor. Oradaki kavim diyor ki biz beşikteki bir çocukla nasıl konuşalım ey Meryem deyince tabii ki de Yüce Allah'ın takdiri ve mucizesi gerçekleşiyor. Hazreti İsa daha kundakta yeni doğmuş bir bebek iken ilk söylemlerine başlıyor. Ne diyor orada? Ben Allah'ın kuluyum. Kale inni Abdullah. Ben Allah'ın kuluyum diyor. O bana kitabı verdi, beni peygamber yaptı. Nerede olursam olayım, o Allah beni mübarek kıldı. Yaşadığım sürece bana namazı ve zekatı emretti. Aynı zamanda beni anneme karşı saygılı kıldı. Beni bedbaht ve zorba bir kimse yapmadı. Doğduğum gün, öleceğim gün ve tekrar diri olarak kabirden kalkacağım gün esenlik banadır. Burada Hazreti İsa daha kundakta iken gelecek dönemle ilgili yaşanacak olan hadiseleri özetle de burada Allah'ın vahyetmesi, bildirmesi sonucu konuşuyor. Kendisinin Allah'ın kulu olduğunu, burada şu anki Hristiyan dünyasına da bir cevap. O ilah ya da ilahın oğlu filan değildir. O sadece Allah'ın yaratmış olduğu bir beşer, bir insandır. Bununla birlikte o aynı zamanda Allah'ın insanoğluna göndermiş olduğu bir peygamberidir, kutlu elçisidir. Yine ona da bir ilahi kitap verilmişti. Tabii kendisine veren ilahi kitap daha sonra biz ne olarak bileceğiz? İncil isminde bir ilahi kitap olacağını biliyoruz. Yine burada Hz. İsa konuşurken aynı zamanda bir takım ibadetlerle mükellef olduğunu, namaz, zekat gibi ibadetlerle sorumlu olduğunu görmekteyiz. Yine bir takım ahlaki konulardan bahsettiğini görüyoruz. Bir saniye sadece.
Tamam.
Yok, oğlan geliyor da kapıyı kilitledim. İçeri.
Tamam ben sorun yok.
Bunları anlattığını görüyoruz. Şimdi Allah'ın kendisine kutsal kitap vermiş olduğu bu mübarek Hazreti İsa Aleyhisselam hangi bölgede peygamberlik yaptı? Bu da bazen bilgi içerikli sorularda çıkıyor. Kendisi Kudüs civarında peygamberlik yapmış ve insanları tevhid inancına davet etmiş olan bir peygamber olduğunu söylüyoruz. Aynı zamanda Hazreti İsa'nın gönderilmiş olduğu topluluğun da İsrailoğulları olduğunu net bir şekilde biliyoruz. Yine Hazreti İsa kendisinden önce yaşamış Hazreti Musa ve onun tebliğ etmiş olduğu Tevrat ismindeki ilahi kitabı da tasdik edici bir peygamberdir. Tasdik etmek ne demek? Yani kabul eden, onaylayan. Aslında bütün Müslümanlar ve bütün peygamberler şunu yaparlar. Yani bizler de Müslümanlar da Kur'an-ı Kerim'den önce gönderilmiş olan gerek İncil, gerek Tevrat, gerek Zebur ve gerek diğer peygamberlere indirilmiş, gönderilmiş olan suhufları biz kabul ediyoruz. Tabii ki biz de onları tasdik ediyoruz. Zaten Müslüman olmanın, İslam'ı kabul etmenin en temel kriterlerinin bir tanesi de bu olduğunu söyleyebiliriz. Hemen burada geçiyorum şimdi. Başka neler var? Şimdi az önce saymış olduğum ibadetler çerçevesinde Hz. İsa'nın yani bazı insanlar Hz. İsa'nın yaratılışını çok garip görüyorlar. Yani nasıl olabilir Hz. İsa bir baba olmadan annenin hamile kalma süreciyle birlikte dünya nasıl gelir? Tabii ki onun durumunu Kur'an-ı Kerim bize şöyle anlatıyor. Adem'in yaratılışı İsa'nın yaratılışından daha gariptir, daha ilginçtir. Yani Arapçada garip demek olağanüstü, şaşılacak, muhteşem bir durum anlamına gelir. Ki Hazreti Adem topraktan yaratılmış, Allah toprak dediğimiz o varlık kümesinden canlı bir varlık meydana getirmiş. Bunu biz garipsemiyoruz, olabilir diyoruz. E neden bir baba olmadan Hazreti İsa'yı annesinin karnına yaratmasın? Bundan da gayet yani uzak görülecek bir durum yok. Şimdi Hristiyan dünyasında Hazreti İsa ile ilgili çok yanlış çarpıtılmış bir konu var. İslam inancına göre biz şunu kesin olarak biliyoruz. Gerek Kur'an-ı Kerim'deki dolaylı anlatımlardan, gerekse de Peygamber Efendimizin pek çok hadislerinden Hazreti İsa'nın Hristiyanlar tarafından çarmıha gerilmediğini, öldürülmediğini, onu Allah'ın kendi katına yükselttiğini ve kıyamete yakın tekrar gönderileceğini biz bunu net bir şekilde biliyoruz ve bunu kabul ediyoruz. Ama Hristiyan dünyasında burada çok büyük bir yanlış algı var. O da şu. Hristiyanlar işte bir takım olaylar yaşanıyor. Havarilerin Hazreti İsa yardımı, bu havariler grubu içerisinde bir kimsenin Hazreti İsa'yı jurnallemesi yani Roma İmparatorluğu'na bir nevi yerini söylemesi, çok böyle uzun bir konu var ama burada es geçiyorum. Bunun sonucunda ne oluyor? İşte Hristiyanlar Hazreti İsa'nın çarmıha girerek öldüğünü, daha sonra tekrar ruhun bedene gelerek diriltildiğini, Tanrı'nın katına yükseltildiğine inanıyorlar. Ama Kur'an-ı Kerim'de bu ifade ya da bu anlam net bir şekilde olmadığını, böyle bir şeyin de doğru olmadığını söylüyor. Halbuki onu yani Hazreti İsa'yı ne öldürdüler ne de astılar. Fakat öldürdükleri onlara İsa gibi gösterildi. Yani o insanlar elbet orada birini öldürdüler. Öldürdükleri kimse de kimdi? Hazreti İsa'yı jurnalleyen, nerede olduğu konusunda ispiyonculukta bulunan kimse Hazreti İsa gibi onlara gösterildi. Onlar da o insanı göster. Onlar da o kimseyi Hazreti İsa zannederek evet biz İsa'yı öldürdük dediler. Halbuki onun hakkında ihtilafa düşenler bu konuda tam bir kararsızlık içinde. Bu hususta o insanların sadece bir zannı var. Biz şöyle yapmış olabiliriz, böyle yapmış olabiliriz. Bu konu hakkında kesin bir bilgileri de yok.
Kesin olarak onu öldürmediler. Ayetin net bir şekilde anlatımı bu. Bilakis Allah onu kendi katına yükseltti. Allah izzet ve hikmet sahibidir. Evet, burada Hz. İsa'nın net bir şekilde Hristiyanlar tarafından öldürüldüğü iddiasının doğru olmadığını da görmekteyiz. Burada önemli olan bir kavram var. Mucize. Biz 6. sınıfta işte peygamberlere bulunması gerekli olan bir takım özelliklerin, sıfatların olduğunu söylemiştik. Sıdık, emanet, fetanet, ismet, tebliğ, mucize. Bunlardan bir tanesi mucize. Yani Allah'ın izniyle peygamberlerin ellerinde gerçekleşen olağanüstü durumlar olduğunu söylüyoruz. Peygamberler neden mucize gösterirler? O kimselerin gerçekten Allah tarafından o insan topluluğuna peygamber olarak gönderildiğini ispatlamak için. Kur'an-ı Kerim'de ve hadislerde, tabi özellikle Kur'an-ı Kerim'de geçtiğine göre Hz. İsa'ya verilen pek çok muhteşem, muazzam, ilginç mucizeler var. Bunlar da bazen denemelerde çıkıyor. Onlar da neler? Ki az önce dediğimiz gibi daha beşikteyken konuşması. Hz. İsa daha beşikteyken konuşmuştur. Bunu net bir şekilde biz biliyoruz. İki, kuş şeklinde çamur, yani bir çamurdan kuş şekli yapar ve buna üflemesi sonucunda bildiğin o çamurdan yapmış olduğu kuş canlanır, uçar gider. Burada da aynı zamanda biz şeyi de anlayabiliyoruz. Yani Allah nasıl ki Adem Aleyhisselam'ı topraktan yaratıp insan kılığına girdi ve Hazreti Adem Aleyhisselam kendi vücut yapısına ulaştı. Buradan da o dönemdeki insanlar Hazreti İsa'nın bu mucizesi üzerinden Hazreti Adem'in yaratılışını da anlayabilirler, görebilirler diyebiliriz. Aynı zamanda İsa peygambere verilen bir başka mucize, doğuştan asla iyileşmesi mümkün olmayan kör ve alaca dediğimiz, yani deri hastalığına bulaşmış olan insanları iyileştirmesi. Tabi bu da tıp alanında göstermiş olduğu bir mucize. O dönemde insanlar tıp alanında da bayağı iyilerdi. Bu konuda yani o tıp alanındaki insanların ilerleyişlerine karşılık göstermiş olduğu bu mucize ile Hz. İsa yine kendisini peygamber oluşunu onlara anlatıyor. Tabii ki de bizlere hayretlere düşüren, böyle dinlediğimizde uf vay be dediğimiz bir mucize ölüleri diriltmesi. Allah'ın izniyle Hazreti İsa Aleyhisselam, bir daha söylüyorum, Allah'ın izniyle ölüleri dirilttiği konusu Kur'an-ı Kerim'de tabii ki de geçer. Aynı zamanda Hazreti İsa tabii ki vahiy yoluyla insanoğlunun evinde ne biriktirdiğini, neler olduğunu da haber vermesi. Burada insanoğlunun böyle gizledikleri, sakladıkları şeyleri Allah tarafından bilinip peygambere de aktarıldığını da görüyoruz. Aynı zamanda Hazreti İsa'ya iman eden kimselere biz havariler demiştik. Ve bu havarilere yine Hazreti İsa'ya gökten bir sofra indirilme kıssası olayı var. Tabii ki burada
Peki öğretmenim, bu mesela peygamberlerde en fazla mucizeye sahip olan Hazreti İsa mı?
İşte bu konu öyle midir bilmiyorum. Yani gerçekten şu kadar bu kadar mucize sayısı konusuna bakmadım ama yani görebildiğim kadarıyla şöyle bir baktığımda evet, Hazreti İsa'nın mucizeleri yani diğer peygamberlere nazaran daha çok zikredilmiş, anılmış, ifade edilmiş, söylenmiş diyebilirim.
Şimdi yine enteresan bir konu daha var. Hazreti İsa kendisinden sonra bir peygamberin daha geleceğini söylüyor. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de bir Saf suresi var. Bu Saf suresinde Hazreti İsa'nın İsrailoğullarına bir söylemi var. O da şu: Meryem oğlu İsa, ey İsrailoğulları diyor. Doğrusu ben, benden önce gelmiş olan Tevrat'ı doğrulayan, benden sonra da gelecek ve adı Ahmet olacak bir peygambere müjdeleyen Allah'ın size gönderilmiş bir peygamberim. Yani bu ayette tabii ki pek çok husus ve ilkeler var ama dikkatimizi çeken ve değinmemiz gereken noktalardan bir tanesi de İsa peygamberin kendisinden sonra bizim peygamberi müjdeliyor olması. Tabii bu konuda yine çok söylemler, anlatımlar, keşke bunları anlatabilecek çok zamanımız olsa da. Yani burada aslında Hristiyan dünyası da Hz. İsa tarafından bir başka peygamberin geleceğini biliyorlardı. Çok küçük bir örnek vereyim. Geçen yıldan sen de ders yaparken hatırlarsın. Peygamber Efendimiz İslam'ın ilk dönemlerinde Habeşistan'a iki kere hicreti gerçekleştiriyor arkadaşları. Habeş Kralı Necaşi işte Müslümanların yapmış olduğu konuşmaların sonucunda şöyle bir ifadede bulunuyordu. Gerçekten bu Muhammed, yani sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti bizim peygamberimiz İsa'nın geleceğini müjdelediği o peygamberdir. Şimdi Habeş Kralı Necaşi bu ifadeleri nereden biliyor? O kendisi bozulmamış Hazreti İsa'nın tebliğ etmiş olduğu dini bilen bir kimse ve o dinde de Hazreti İsa tarafından kendisinden sonra bir peygamber geleceği zaten söylenmişti. Bu oradan çıkan bir bilgi. Şimdi buraya geçiyoruz. Şimdi Hazreti İsa'nın beşikteyken konuştuğunu bir mucize olarak söylemiştik. Buraya geçiyorum. Hristiyan dünyasında Hazreti İsa'nın çarmıha gerildiğini ancak bunun yanlış bir anlamı olduğunu da söylemiştik. Buraya da geçiyorum. Yine Hazreti İsa verilen bir takım mucizeleri az önce saymıştık. Buraya da tekrar geçiyorum. Buraya da anlatmıştım. Hazreti İsa'nın babası olarak dünyaya gelmesi bazı insanlar tarafından yadırganan, yani nasıl olsun yani bir baba olmadan, ama Kur'an-ı Kerim'de tabii ki Allah'ın gücüne, kuvvetine, kudretine iman etmiş olan bir kimse ya bunu garipsemez. Çünkü ben bir Müslüman olarak Adem Aleyhisselam'ın topraktan canlı bir şekilde yaratıldığına inanıyorum. Hazreti İsa niye bir anne karnında baba olmadan yaratılmasın ki? Bundan da daha kolay ne var yani bir Tanrı, bir Allah için? Burada yine önemli bir konu daha var. Hristiyan dünyasında Hz. İsa biçilmiş çok yanlış bir konum var. Onlar Hz. İsa'yı haşa Allah'ın oğlu, hatta bazıları Tanrı'nın ta kendisi olarak kabul edirler. Halbuki bu tevhid inanışına, anlayışına tamamen aykırıdır. Kur'an-ı Kerim'in pek çok ayetinde ve Peygamber Efendimizin Hristiyanlarla yapmış olduğu pek çok konularda mücadelelerine, davet metodunda Hristiyanlara Hz. İsa'nın bir peygamber olduğu, Hz. Meryem'in oğlu olduğu, bir tanrı olamayacağı, tevhid inancının önemi bunlar defaatle söylenmiş. Burada da bir ayet var. Hristiyanlar İsa Mesih Allah'ın oğlu dediler. Bu onların ağızları söyledikleri çok muazzam bir yalan. Böyle bir iftira olamaz. Onların bu sözleri daha önce inkar etmiş kimsenin söylediklerine benziyor. Allah onları kahretsin. Nasıl da haktan çevriliyorlar. Gerçekten Hristiyan dünyasında Hazreti İsa maalesef ya Tanrı'nın oğlu ya da Tanrı'nın ta kendisi şeklinde kabul ediliyor. Bu ise benimsenemeyecek bir konu olduğunu söyleyebiliriz. Hazreti İsa ile ilgili bilmemiz gereken en temel konular bunlar. E, bunları bildikten sonra bence denemelerde, sınavlarda, açık uçlu sınavlarda yapamayacağım soru da yok diyebilirim.